İsmail on yedi Temmuz bin dört yüz seksen yedi senesinde İran'ın Erdebil şehrinde Safevi tarikatının Türkmen Şeyh ailesinin çocuğu olarak dünyaya gelir. Babası Şeyh Haydar, dedesi Şeyh Cüneyt'tir. İsmail henüz bir yaşındayken babası Şeyh Haydar bin dört yüz seksen sekiz senesinde Akkoyunlular tarafından katledilir. Akkoyunlular Devleti onu üç kardeşi ve annesiyle birlikte Şiraz şehrinde tam dört buçuk sene hapseder. Ve ardından Akkoyunlu hükümdarı Sultan Yakup'un ölümü üzerine oğlu Rüstem Bey tarafından siyaseten de olsa serbest bırakılıp Tebriz'e gönderilirler. Sultan Ali'nin Tebriz'de halk tarafından yoğun ilgi görmesi ve girdiği iki savaşı da kazanması üzerine Akkoyunlu hükümdarı Rüstem Bey endişeye kapılır ve kardeşlerinin öldürülmelerini emreder. Bu esnada durumu sezen Sultan Ali kardeşleriyle birlikte Erdebil'e kaçmaya karar verir. Fakat yolda Rüstem Bey'in askerleri tarafından katledilir. Ama iki kardeşini yedi müridi ile birlikte Erdebil'e göndermeyi başarır. Türkmen Kızılbaş ve Şii ahali ve yerel yöneticiler İsmail'i ve kardeşini her gittiği şehirde saklar ve son durak olarak İran'ın Gilan eyaletine bağlı Lahican'a gelirler. Ve burada Gilan hakimi Şerif Hasan'ın himayesinde uzun yıllar saklanırlar. Bu saklanma süresince dillere destan alimlerden eğitimler alır, on üç yaşına geldiğinde ise Safevi ailesine candan bağlı müritler başında toplanırlar. Zamanı gelmiştir. İsmail asker toplamak amacıyla müritleriyle birlikte Anadolu'ya gelir. Erzincan dolaylarında Banaz'da konaklar. İstaçlu, Şamlu, Tekolu, Varsak, Zülkadiriye, Afşar ve Kaçar kabilelerinin her birinden seçme biner atlı ister. Bu yedi bin atlı ile babasının ve Şiilere yapılan eziyetlerin öcünü almak için Şirvanşahlar Devleti'nin üzerine yürür. Ve Şirvanşahı Ferruh Yesar bin beş yüz birde çarpışmalar sırasında ölür. Daha fazla kuvvetlenmemesi için Akkoyunlu hükümdarı Elvent Bey, Nahçıvan'da Şah İsmail'in üzerine yürür. Savaştan Şah İsmail'in birlikleri galip ayrılır ve İsmail artık Bakü'nün de hakimidir. Bunun üzerine bin beş yüz iki senesinde Tebriz'e gelir, on iki imam adına hutbe okunduktan sonra Kızılbaş tacını giyer. Kızılbaş Safevi Devleti resmen kurulmuştur ve o, o henüz on beş yaşındadır. Aynı yıllarda Osmanlı Padişahı Sultan Beyazıt Mora Seferi'nden sonra Dimetoka'dan Hacı Bektaş dergahını yöneten Balım Sultan'ı İstanbul'a davet eder ve Dimetoka'ya gitmeyip İstanbul'daki Hacı Bektaş dergahına dönmesini ister ve resmen dergaha atar. Muhtemeldir ki bin beş yüz bir yılındaki bu atama ile kendine yakın gördüğü Balım Sultan'ın Anadolu'da daha geniş Alevi toplumuna etki yapmasını ve Kızılbaş Safevi siyasetine karşı kullanmak istemesinden kaynaklanıyordu. Zira bu durum bin beş yüz iki yılında kişilerin yüzleri tek tek damgalanmış olarak gerçekleştirilen Kızılbaşların Mora topraklarına sürgününden de anlaşılmaktadır. Genç erkeklerini Şah İsmail'e göndermiş olan aileler sürgüne gitmiş, parçalanmış ve bir daha birbirlerini görmemişlerdir. Kızılbaş Safevi Devleti'ne Anadolu akınının geçen yıllar içinde devam ettiğini görürüz. Bunun birinci sebebi o dönemde Anadolu'da yaşayan Alevi Bektaşi toplulukları kendilerini Sünni İslam'ın egemen olduğu hiçbir feodal devlet ve beyliklere bağlı görmüyordu. Bir siyasi yönetim boşluğu içinde bağımsız yaşamaktaydılar. İnançlarının tapınma uygulaması olan cem düzeni yaşam ve yönetim biçimini oluşturmuştu. Kurtarıcı gelinceye kadar onunla yetiniyorlardı. İkinci sebep ise Kızılbaş Safevi Devleti yönetimi Ehli İhtisas Kurulu'ndan Dede, Abdal ve Halifeler Halifesi gibi görevlilerin geniş siyasi propagandası onlara çok kısa bir zamanda ailelerinin yaşadıkları bölgeleri kısaca tüm Anadolu'yu ele geçirip Kızılbaş Devleti'ne bağlayacaklarına inandırmış olmasıydı. bin beş yüz yedi yılına gelindiğinde ise büyük bir kırılma yaşandı. Şah İsmail devletin kuruluşundan beri yanında vekili olan Ehli İhtisas Kurulu'nun da başında olan Lala Şamlı Hüseyin Bey'i öldürttü ve yerine İranlı feodal bir beyi atadı. Buna neden yirmi yaşını aşmış olan İsmail'in şahlık otoritesini ve mutlak iktidarını güçlendirmek tutkusudur. Ama asıl olarak kendisini yönlendiren vekili ve Ehli İhtisas Kurulu ile Kızılbaşlık siyasetinde farklılaşmasının başlamasıydı. Şah İsmail artık geniş bir imparatorluk kurmak idealindeydi. Bunu da İranlı unsurun yönetime katılması ile yapabileceğine inanıyordu. Tebriz'i başkent yapıp eski Pers ve Sasani imparatorluklarını canlandırmak, Cengiz ya da Timur gibi olmak idealiyle Anadolu Alevilerinin siyaseti örtüşmüyordu. bin beş yüz dokuz yılında ertesi yıl düzenleyeceği Dulkadirli Seferi için Erzurum ve Erzincan üzerinden Yıldız Dağı yöresindeki Sarıkaya'ya gelmiş ve uzun süre burada konaklamıştır. Pir Sultan Abdal, Kul Himmet, Kalender Çelebi, Pir Mehmet ve İsmail gibi Alevi ozanlarının bazı şiirlerinden anlıyoruz ki burada Şah İsmail'in katıldığı bir birlik cemi yapılmış ve Şah'ın kendisi de semah dönmüştür. Ancak bu Yıldız Dağı görüşmelerinde Hacı Bektaş Dergahı Postnişi'nin Balım Sultan'ın kardeşi Kalender Çelebi'nin başkanlığındaki temsilcileri, dedeler, Şah İsmail'in siyasetine karşı çıkmışlardır.
Anadolu'dan Türkmen gençlerin dalga dalga, bölük bölük Şah'ın ardından gidip bilmedikleri ülkelerde fetihlere girişmelerini istemiyorlar ve Anadolu'da birlik sağlayıp Şeyh Bedrettin'in düşlerini Şah'ın başında bulunduğu Kızılbaş Devleti'nde ama yaşadıkları topraklarda gerçekleştirmek istiyorlardı. Yine aynı yıl Beyazıt Balım Sultan'ı İstanbul'a davet ettiğini görüyoruz. Balım Sultan ve dervişlerini Üsküdar'dan alıyorlar. Padişahın binmesine mahsus olan tebdil kayığının kıçındaki ipek gölgelik altında sırtına alelade bir aba giymiş, başında on iki dilimli yeşil sarıklı beyaz keçeden taçlarıyla kırk Bektaşi dervişi göze çarpıyordu. Halk arasında şu sözler söyleniyordu. Yahu şimdiye kadar ancak padişahlara yapılan bu alay şu abalı Bektaşi babasına mı? Yavaş söyle, Yeniçeriler duymasın. O senin Bektaşi babası dediğine onlar Batın padişahı diyorlar. Asıl adı neymiş bu zatın? Balım Sultan. Beyazıt Sultan niçin böyle debdebeyle Balım Sultan'ı İstanbul'a getirtmiş? Sarayda meydan açılıp çeralar uyandırılarak Pir Balım Sultan'a ikrarbent olmuş, Bektaşi tarikatına girmiştir. Çünkü Beyazıt bir yandan aynı tarikatın mensupları ve Cem Sultan olayında kendisini tutmuş olan Yeniçerilere hoş görünüp güven tazeleyecek, diğer yandan Balım Sultan'ın Kızılbaşlara karşı olduğunu gösterecek, Kızılbaşlık Alevilikle Bektaşiliğin aynı inanç olmadığını ve onların Rafizi yani dinden çıkmış olduklarını ispatlamış olacaktı. İlk bakışta bu siyaset tuzağa düşürülmüş görünen Balım Sultan'ı hak etmediği ve kafasından bile geçirmediği işbirlikçi durumunda göstermiştir. Tersine Balım Sultan, payitahta davet edilmekten hiç değilse Yeniçerilere ve İstanbul Bektaşilerine bir şeyler söyleyebileceği ve onları Kızılbaş hareketi yönünde etkileyebileceğini düşündüğü için memnundur. Kuşkusuz böyle bir ilişkiye, yani Yeniçeri ocaklarında cem cemaat yapılmasına meydan verilmemiştir. Padişah düzeyinde bir ilişki içinde aynı cem icra ettirilip aynı debdebeyle uğurlanmıştır Balım Sultan. bin dokuz yüz kırklı yıllarda Ziya Şakir Mezhepler Tarihi isimli yapıtında geleneksel Bektaşi söylemleri, çeşitli el yazmaları ve ilgili yapıtlardan faydalanarak yaptığı araştırmada Balım Sultan Şah İsmail hakkında padişaha şöyle söylemektedir. Padişahım, sen Şah İsmail için zerre kadar gam çekme. Onun murat ve maksadı memleket kazanmak ve ganimet almak değildir. Onun dileği Erdebil tekkesinin mahrem ve kadim bir kanunu nizam-ı alem hükmüne getirmektir. Bu taassubu yıkarak batıl itikatları ortadan kaldırmaktır.
Dinin gayesi ahlaktır. Hayali şeyler değildir. Riya ile yapılan ibadetlerin kıymeti yoktur. Hem din Arapça bilmek, Arapça konuşmak değildir. Şah İsmail bütün bu gerçekleri bilmektedir. O küçük yaşından beri mahir üstadlar elinde pişmiştir. Onun için gerçeği çok iyi idrak etmiştir. Padişahım, ne Şah İsmail'den ne de başka birinden zerre kadar korkma. Yalnız bir şeyden kork. O da zulüm. Halka zulmetmekten ve memurların halka zulmetmesinden kork. Kimsenin ahı kimseye kalmaz. Dervişlik budur. Sultanlık budur. Yani sözün özü Balım Sultan Şah İsmail'in dünyayı düzeltmek ve zalimin zulmüne dur demek için geldiğini söylemektedir. Fakat bunun yanı sıra Balım Sultan Tebriz'den yönetilen Kızılbaş Devleti'ne karşıdır. Kızılbaşlık siyasetine değil, İran Milli Devleti'nin oluşumuna ve Tebriz'den yönetilen bir devlet oluşumuna karşıdır. Kaldı ki Balım Sultan ve dergah çevresi siyasetinin haklılığı yirmi yıl sonra Kızılbaş Safevi Devleti'nin İran Safevi Devleti'ne dönüşmesiyle İran'da Kızılbaş Türkmenlere kırım, kovuşturma ve uygulanmasıyla ortaya çıkmıştır. Şah İsmail'in Orta Anadolu'da beklediği katılımı bulamayışı onu kendi siyasetini uygulamaktan elbette alıkoymadı. Başında bulunduğu Kızılbaş ordusuyla hızla dönerek Dulkadiroğullarını ortadan kaldırdı. Ardından Irak üzerinden Bağdat'a yöneldi. Arkasından da doğuya giderek Özbeklerle savaştı. Ne bin beş yüz on birdeki Şah Kulu başkaldırısına ve ne de bin beş yüz on ikide Erzincan Kızılbaş valisi Nur Ali'nin Yavuz'un yeğeni Kızılbaş Murat'la birleşip Osmanlı ordularını yenerek İstanbul'a yaklaşacak kadar güçlenen bir harekete gizlice desteklediği iddialarının aksine istendiği halde hiç yardımcı olmadı. Bu iki hareket de İstanbul'a yönelikti ve Anadolu Kızılbaşlarının Şah İstanbul'da otura siyasetinin büyük hareketleriydi. Ama Şah tarafından yalnız bırakıldılar. bin beş yüz on dört senesinde Çaldıran'a gelince Şah İsmail için geç kalınmış olduğu kadar isteksiz ve zoraki bir meydan savaşıydı. Savaşın sonucu baştan belliydi. Yavuz'un sahip olduğu beş yüz top ve on iki bin çakmaklı tüfeğe karşı kılıç kalkan ve ok yay cinsinden silahların ve dahi yiğitliğin şansı yoktu ve olamazdı. Çaldıran nihayetinde Kızılbaşlar için bir kırım ve yeni bir dönüm noktası olmuştur.